Biz Alevi toplumu olarak her daim hak demişizdir. Hakkı söylemekten de korkup geri durmamışızdır. Peygamber Efendimizin her söylediği doğrudur hak diyenler. Söz konusu Ehl-i Beyt ve Hazreti Ali Efendimiz olduğu zaman Peygamber Efendimizin söyledikleri hak olmuyor mu? Gadir-i Hum'da Peygamber Efendimiz Hazreti Ali Efendimiz'i kendisinden sonra vekil, varis, halife olarak tayin ettiğinde ben kimin Mevlasıysam benden sonra da bu Ali onların Mevlasıdır dediği hak olmuyor mu? Başta Ömer bin Hattab ve Ebu Bekir bin Ebu Kuhafe olmak üzere Hazreti Ali Efendimiz'e biat etmişlerdir. Ve Ömer bin Hattab şöyle demiştir. Ne mutlu sana, ne mutlu sana ey Ebu Talib'in oğlu Ali. Bugün başta benim olmak üzere bütün müminlerin Mevlası olarak sabahladın demişti. Ve daha sonradan verdikleri biatı unutup Sakıfiye'de kendilerini kılıç zoruyla halife olarak seçtirmişlerdi. Ve nitekim menzilet hadisi. Menzilet hadisinde ne diyor? Ey Ali diyor Peygamber Efendimiz. Harun'un Musa'nın yanında konumu neyse senin de benim yanımda konumun odur. Lakin benden sonra peygamber gelmeyecek diyor. Peki bu Peygamber Efendimizin bu söylediği hak değil mi? Sizler neye göre, kime göre, hangi sünnete, hangi delile göre Ehl-i Beyt'te Peygamber Efendimiz'le savaş halinde olanlara Hazreti deyip de Allah onlardan razı olsun diyebiliyorsunuz? Demiyor muydu Peygamber Efendimiz? Ehli Beytime savaş açan bana savaş açmış olur. Bana savaş açan da Allah'a savaş açmış olur. Ehli Beytimi seven beni sever. Beni seven de Allah'ı sever. Her kim ki ehli beytime düşmanlık eder bana düşmanlık etmiş olur. Bana düşmanlık eden de Allah'a düşmanlık etmiş olur diyordu değil mi? Velakin sizler Peygamber Efendimizin bu sözünü çiğneyip Ehl-i Beyt'le savaş halinde olanlara, zulüm edenlere, işkence edenlere, şehit edenlere Hazreti ve Allah onlardan razı olsun diyorsunuz. Allah eyvallah canlar. Aşk ile.